Merhaba arkadaşlar, ben Murat Usta. Videomuzda bin dokuz yüz doksan altı model Chevrolet Tahoe'nun şanzıman onarım işlemlerini anlatmaya çalışacağım. Şanzımanlarımızın ikisi de şu anda boş halleri, yani içerisini, e, doldurmadığımız case dediğimiz olay bu ikisi. Bu da transfer case, yani arazi şanzımanı dediğimiz, e, şanzıman. Arızası üçüncü viteste takılı kalıp üçüncü vitesin, e, balatalarını yakmasından dolayı bu şanzımanı revizyon ediyorum. Balatalarının yanmış halleri, bu da yanmamış halleri. Yani aradaki fark bu. Bu şanzımanların içerisinde balatanın haricinde o-ringler, teflonlar, efendime söyleyeyim frenleme bandı, pistonlar, burçlar, yani bir nevi tamir takımı dediğimiz komple ekipmanları şanzımanımızın içerisine uyguladık. Transfer case'imizin içerisinde zincirimizi, keçelerimizi, burçlarımızı yeniledik. Şanzımanımızın içerisindeki tesisatımızı yeniledik. Zamanla yağın içerisinde sıcak soğuk sıcak soğuk kabloların gevreme dediğimiz, erime dediğimiz olayları oluyor. Bunlar değişti. Hidrolik beyinlerimizin içerisini revizyon ediyoruz ve içerisindeki, e, burçları, yayları değiştiriyoruz. Ve şanzıman olayında yeni revizyon yapıldıktan sonra sıfır şanzımana yeni türbün veya revizyonlu türbün takılması gerekiyor. Onun için de biz de eski türbünümüz, yeni türbünümüz. Yani tork konvektör, türbün dediğimiz olay budur. Bu da şanzıman ve transfer case'in komple birleşmiş hali. Teşekkürler izlediğiniz için.